Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Noluyo Ya'nın bu haftaki videosunda çıkardığı yeni ajandaya bakacağız. Bakalım içinden özel not çıkacak mı? Bir de biz bu ajandayı izlerken söyledik. Umarım çıkar bu arada. Çok istiyorum çıkmasını. O zaman hadi bakalım. Şu şuradan açalım. Bu açılmıyor. Ha, içinden de şey yapmışlar. Şöyle şuradan da açalım. Heh. Tam. İçinden ilk önce böyle stickerlar çıkıyor. Ondan sonra burada da bir tane bilgi var böyle. Doğa dostu olduğunu söylüyor. Ve ajandamız. Baksanıza çok iyi. Ve <laughs> hello, herkese merhaba. Ne yapıyorsunuz? Şık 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 şık. Çok iyi. Bakın burada da şeyler var. Ee, Noluyo Ya'nın videolarındaki bazı kısımlar var. Çok iyi. Böyle. Oha çok iyi. Ve bir şöyle çek kısmı da var. Burada da yapılmayacaklar listesi var. Oha çok iyi. <laughs> Arkadaşlar şimdi notu bulabilecek miyiz bakalım.
Sanırım yok içinde. Şöyle bakıyoruz yine de. Biraz üzüldüm ama not çıkmadığı için, ama Noluyo Ya fanıysanız kesinlikle alın bunu. Çünkü çok iyi. <laughs> Baksanıza. Böyle şeyler var. Çok iyi cidden. Mesela bir de şöyle bir şey de var. Mesela şu, yüzünün görülmesi şart değil. Burada da bir tane boşluk var. Buradaki stickerlardan işte mesela yüzünün görülmesi şart değil ya. Mesela bunu yapıştıracağız o, o kısma. Öyle. Ee, şöyle çıkartayım hemen. Böyle buraya, şöyle bunu buraya yapıştıralım. Böyle buraları da doldur, dolduruyoruz bunlarla. Ama isterseniz siz başka bir defterinize falan da yapıştırabilirsiniz. Ve bu arada burada da stickerlar var yine. Ve bu şekilde. Ekstradan bir de böyle bir sticker var. Yani çok tatlı olmuş ajandası. Cidden çok beğendim. Bu arada Noluyo Ya, eğer izliyorsan sizi çok seviyoruz. Arkadaşlar bir de stickerlarda şunu fark ettim. Mesela e, Noluyo Ya'daki bazı sözler var. Mesela çap çap reis, e, baby tribe girerken çek. E, ondan sonra Fırat'ın e, çizebildiği şey e, götten fil. <laughs> Ondan sonra e, Yunis. E, Yunis bu arada bilmeyenler için söyleyeyim, onların kameramanı. Ondan sonra Can. Keşke Cancık da olsaymış. Ondan sonra burada yüz altı yazıyor ya. Bu yüz altıyı sadece Noluyo Ya fanları anlar. Çünkü yüz altının çok önemli bir anlamı var Noluyo Ya'da. Aa, Cancık da varmış bu arada. Ondan sonra hadi devam edelim. Çok iyi. Ondan sonra başka ne var? Beni bir şöyle çek. Beni bir e, ajandamla çek. Ondan sonra <laughs> yalansa doğru de.
Yalansa doğru de.
Tip bu ya. Look at this. Cidden çok iyi.
Şöyle size de yakından gösterelim. Bir de ben şöyle bir kısım fark ettim. Baksanıza, ben böyle tercih ediyorum. Mesela böyle tercih ettikleriniz şeyleri buraya sırayla yazıyorsunuz. Ee, pırıltılı davranışlar. Ee, çok güzel şeyler var. Oha, açtı izleyelim var. Mesela buraya e, izlemek istediğiniz şeyleri yazıyorsunuz ve unutmuyorsunuz. Böyle. Bayağı güzel olmuş bu arada. Cidden çok sevdim. Ee, eğer beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirim zillerini açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kocam. Öpüyorum. Bay bay.